Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Arkadaşlar bugün kardeşimi trolleyeceğim. Kardeşim ne olduğunu bile anlamayacak. Şu anda kardeşimi trolleyeceğimi bilmiyor arkadaşlar Sema. Arkadaşlar şimdi başlayacağız. Dur biraz uzaklaşayım. Sema ile hiç konuşmuyoruz yani ses falan çıkmıyor. O yüzden bizi duymuyor arkadaşlar ama yine de sessiz olayım dedim. Evet arkadaşlar şimdi şuraya gelelim. Çökelim ve koyun olalım arkadaşlar. Evet bir dakika arkadaşlar. Tamam arkadaşlar gördüğünüz üzere koyun olduk. Şu anda o bizim nerede olduğumuzu anlayamayacak. Biz de onu trolleyeceğiz arkadaşlar. Evet şimdi geliyorum. Evet. Evet bakalım anladı mı? Abi anlamadı. Arkadaşlar anlamadı. Evet arkadaşlar şu anda çok büyük troll yapıyorum. Durun arkadaşlar. Ha beni fark etmiyor ya salak. Arkadaşlar 4 canımız var yine de tehlikeli. Lan. Sema oyundan ayrıldı diyor. Allah Allah. Arkadaşlar Sema oyundan ayrıldı, sebebini de anlamıyorum. Aa, dur dur dur. Arkadaşlar evet şu anda Sema'yı trollemeye devam ediyoruz. Sema şu an beni fark etmiyor. Sema herhalde şu anda beni arıyor arkadaşlar. Ha. Ben onu takip ediyorum ama arkadaşlar o beni fark etmiyor. Abi böyle bir troll olamaz. Allah beni fark... Lan. Dur beni fark etti mi? Yok beni fark etmedi. Şöyle var ya şurada durayım. Hareket. Aa. Suya girdi. Lan. Bu nasıl su? Evet abi şu anda beni fark etmesi lazım. Abi nasıl fark etmiyor ya? Ya arkadaşlar görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Ya arkadaşlar efsane bir troll yapıyoruz. Dur vurayım bir tane şuna. Şöyle aşağı düşmüşüm bir numarası yapayım.
Durun arkadaşlar, galiba anladı. Abi nasıl anlamıyor? La beni kır. Aa. Abi dur. Durun arkadaşlar ya, onu kurtarayım. Dur ya da aklıma bir fikir geldi arkadaşlar. Şimdi ben kendim olacağım, onu kurtarmaya geleceğim. Evet arkadaşlar, kendime dönüştüm. Allah beni görmemiş olsun. Oo. Sema Hanım ne haber? Ne yapıyorsun? Aa, ne yapıyorsun lan? Kaç. Go go go. <laughs> Lan ne yapıyor bu Sema ya? Abi kaç kaç kaç. Ya abicim bu kadar troll olmaz ya. Arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız ve bu güzel videoya like atarsanız süper olur. Bugün kardeşimi trolledim arkadaşlar. Daha çok video gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız ve bu güzel videoya like atarsanız süper olur. Sizleri seviyorum. Bay bay.